Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Berk yine odasında oyun oynuyor. Sulardan bazı kaplar buldu. Sularla oynuyor. Neyle oynuyorsun babacığım? Arkadaşlarımıza söylemek ister misin?
Suya.
Sularla oynuyor. Peki babacığım, sana bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Şu cüce ve şu yerdeki flamingo nasıl oldu? Nasıl böyle büyük oldular?
on beş gün bekleyince oldu ya.
on beş gün bekleyince oldu. Evet arkadaşlar, iki tane belki yumurta almıştık. Bir tanesi şu cin bunun içinden çıktı. Birinden de flamingo çıktı. Suyun içine koyuyoruz. Suyun içine koyduktan sonra ne yapıyoruz Berk? Arkadaşlar anlatır mısın?
Bekliyoruz.
Bekliyoruz arkadaşlar. Bekledikten sonra da yaklaşık bir on beş gün sonra bunlar bu devasa boyuta geliyorlar arkadaşlar. Berk, bir alır mısın elini arkadaşlar, gösterir misin bunun ne kadar büyüdüğünü?
Bakın.
Oha, inanamıyorum, çok büyük olmuşlar. Evet, küçücük yumurtalar arkadaşlar. Burada böyle oyuncaklar var. Koyuyorsunuz onu suya ve suda büyüyor, büyüyor, büyüyor. Yumurta kırılıyor, kabuğu çatlıyor. İçinden bu oyuncaklar çıkıyor. Doğru mu Berk?
Evet.
Evet, harika. Berk yine suda bazı faaliyetler yapıyor.
Bu. Bu.
Ne yapıyorsun babacığım?
Bu.
Arkadaşlar söylemek ister misin? Ne, nelerle oynuyor?
Suya atıyorum bunu.
Suya atıyorsun bunları. Tamam.
Bu.
Başka?
Batıyor ya.
Hepsi patlıyor.
Çünkü batıyor. Çünkü batması kolay.
Patlaması çok kolay arkadaşlar. Evet. Sonra bunları tek tek elden geçiriyor. Berk güzel güzel oyuncaklar oynuyor. Berk, masan biraz dağılmış mı babacığım? Burayı toplayalım mı bir ara? Kalsın mı böyle?
Evet ama toplamaya izin vermeyeceğim toplamaya.
Peki. Burası senin odan. İstersen toplamaya izin verebilirsin. İstersen vermezsin. Tamam mı babacığım? Bunun kararını sen verebilirsin. Burası senin odan. Bu odayı istediğin gibi düzenleyebilirsin. İstediğin gibi dağıtabilirsin. Evet arkadaşlar, bir leğen koymuş annemiz Berk için. Bir tane de cam bir kap koymuş. Berk oyuncaklarını burada yıkayarak oynuyor. Siz de böyle faaliyetler yapabilirsiniz evlerinizde. Evet, bir de burada şöyle bir şey var. Berk, bunda nasıl bir faaliyet yaptınız? Ne yaptınız burada?
Ben bunu üç köşe canavar yaptım.
Üç gözlü canavar yapmış Berk bu süngeri arkadaşlar. Gözleri yapıştırmış üzerine. Bunları da yapıştırmış. Üç gözlü canavar yapmış. Kağıdın üzerine üç gözlü canavar koymuş Berk. Sen babacığım yapıştırma oyunları mı daha çok seviyorsun faaliyet olarak peki?
Evet.
Yapıştırma yani böyle tutkalla bir şeyleri keserek falan mı seviyorsun?
Başka bir şey koyabilir miyiz?
Başka bir şey de koyabiliriz mesela. Ne koyalım?
Ne koyabiliriz?
Ne koyalım?
Su dedi.
Ne koyalım?
Su ayıcığımı
O ayıcığı nereye koyacağız?
suyun içine.
Hayır, ayıcığı suyun içine koyarsak nasıl kuruyacak peki sonra?
Hı?
Ayıcığı suyun içine koyarsak nasıl kuruyacak peki sonra?
O koyulmaz.
Kurumaz tabii ki. Evet.
Daha küçük bir ayıcık.
Daha küçük bir ayıcık koyabilirsin. O da kurumaz ama biraz geç kurur ama kurur yani babacığım. Çünkü İngiltere'de biliyorsunuz sürekli yağmur yağıyor arkadaşlar. Şu an hava güzel gerçi ama e, çoğu zaman ya burada yağmur olduğu için burada eşya kurutmak biraz zor olabiliyor.
Hı. Oy.
<laughs> Babacığım ne yaptın? Suyun içine soktun mu onu?
Hı?
İnanamıyorum gözlerime. Sırılsıklam oldu ayı. <gasps> Ama onu babacığım tepsiden uzağa götürme. Her yeri ıslatır biliyor musun Berk? Kenara koyalım, tepsinin yanında kalsın, olur mu babacığım? Evet arkadaşlar, Berk ayıyı suya batırıp çıkardı.
Dokuz.
Ve ayı epey bir su çekti. Babacığım kanalımıza abone olsun mu arkadaşlarımız?
Evet.
Evet, kanalımıza abone olun ve videoyu beğensinler mi?
Evet.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay yap Berk arkadaşlarımıza.
Bay bay.
Bay bay.
Büyük bir ayıcık.